beklentisi yani olacakları söyleyeyim. Bir genel af mutlaka çıkacak artık. Bunun başka yolu yok. Genel af çıkacak. Mevcut bir kere hapiste terör suçlularının büyük bir bölümü cezalarını çekmiş yani çıkacak affın niteliğine göre. Bir kere özgürlüklere kavuşacak. Serbest kalacaklar. İki, bu af devam eden bütün davalara silah edecek. Çünkü sen kapisteki laf ediyorsan e aynı suçtan henüz mahkum olmamış davası bitmemiş olanlar var onlar düşecek. Bunun dışı ve sonucunda bugün abuk sabuk nedenlerle görevinden alınan bir yerlerine kayyum atılan belediye başkanları dönecek. Dönmek zorunda. Fakat genel af deyince tabi bunun şirayetin ve silah Öyle sadece PKK'lılar ya da terör bilmem ne ki zaten bugün hapishaneler hep Terör bahanesiyle e, tutuklanan insanlar da dolu. E, başta Gezi olayları, Türkiye'nin Yüzyıl kaydınları tamamen intikam amaçlı bir şekilde maalesef hapishanelerde süründürülüyor. Can Atalay milletle ilgili seçildiği halde göreve gelmiyor. Bunlar hep anayasa suçları. Bunlar giderilecek. Kalola çıkacak. Deli taş çıkacak. <laughs> Ama bir şey daha söyleyeyim. FETÖ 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 diyor geri göğe inledikleri o cemal davasından yargılananların da çoğu serbest kalacak. Bunun başka yolu yok da söyleyeyim. Olsun olmasın anlamına söylemiyorum. Eğer böyle bir çağrı yapılıyor ve siz de silahlar bırakıldığı kabul ediyorsanız ve demokratik tedbirler alınacak diyorsanız öncelikle bunları yapmak durumundasınız. O zaman şu anda terörle ilgili süren bütün davalar çökmesi lazım. Başka türlü halledemezsiniz. Başka türlü hani barış ya. Barış böyle olur. Efendim teröristi mi affedeceğiz? Ya kardeşim hepsi terör şey değil ki. Bir sen en büyük terör örgütünü şey yapıyorsun. Diyorsun ki tamam silah bıraktı. Peki silah bıraktı gel teslim ol. Şimdi edebiyat olarak onu yapıyorlar. Gelsin teslim olsun. Türk adaletine hesap versin. Abi o hiçbir zaman olur. Dünyanın işlerini diyor. Yani İrlanda'da çözdükleri zaman İLA olayını bitirdik dedikleri zaman bütün İLA militanlarını alıp da yargılamaya falan kalkmadılar. Tam tersi hapishaneleri de boşalttılar. Tamam arkadaş bu iş bitti dediler. ama ben onun işte kan var, tuzu var, var. Diye. o zaman zaten çözemiyoruz. Ya öyle yapacaksın ya yarayacaksın. Bütün mesele bu. Ve Türkiye oraya doğru hızla gidiyor. İşte o zaman şerar bir yazıcı neden alındı? İşte bunları çok ustaca sokması lazım. Mesela ben size söyleyeyim. En önemlilerden bir tanesi. Anayasadaki Türklük konusu. Şimdi 66. madde var bakın size onu okuyayım 66. madde diyor ki Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türk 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 babanın veya Türk ananın çocuğu Türk Türk. Vatandaşlık kanunu gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerde kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıklardan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Şimdi buradaki bütün temel şey şu. Türk devletine vatandaşlık bağlı ile bağlı olan herkes Türk Türk. Yıllardır bu tartışılıyor. Mesela bu maddeyi değiştirecekler. Nasıl yapacaklar? Gerçeği gerçi şey yıllardır konuşuyoruz bunu. Çoktan yapılabilirdi. Bakın şöyle bir cümle konulabilir. Türkiye Cumhuriyeti devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkese Türk milletidir. Şimdi Türk tür denince Türk aidiyet çıkıyor. O zaman diyor ki arkadaş ben bir Türk'üm. Ama Almanya'daki Fransa'daki gibi vatandaş olana Fransız milleti, Alman milleti Buna da tüm milleti. Buna getirecekler. Bunu nasıl yazacaklar bilmiyorum. Ama mesela işte çıkıntılar oluyor. Bir neydi? Bir eski başbakanlardan işte İstanbul'da yeni ya İmamoğlu'na karşı ilk neydi o adamın adı ya? Binali Binali Yıldırım. Zerre diyor artık Türklüğü çıkarmak lazım. Tabii şimdi öyle söylediğiniz zaman bir aksiyon alırsınız. Ama bu hale getirilmesi çoktan beri zaten konuşuluyor. Ha, çizsel olarak baktığım zaman beni çok rahatsız etmiyor. Yani ille vatandaş olarak herkes Türk'tür. Türk milleti denedi. Yani bu ülkede yaşayanlara Türk milleti denir. O kadar. Bunu getirecekler mesela. E bu Kürt tanımını kullanmadan bir çözüm olabilir. Çünkü TKK bastırıyordu ya da Kürt siyasetçiler. Hani Türk Kürt çift dilli. Tabi Erdoğan'ın bu konuda şeyleri çok. Mesela geçen gün Türk Kürt arahtır. Bak ilk defa. Şimdi şunu sayıyordu. Türk'üyle Kürt'üyle Alevisiyle Sinneşiyle efendim şusuyla busuyla falan diyordu ama bir ilk defa şey saydı. Türk, Kürt, Arap E bundan da vazgeçmek zorunda Yani ne münasebet ya? Yani Türkiye'de zaten Araplar da yaşıyor. Kürtler de yaşıyor. Lazlar da yaşıyor. Çerkesler de yaşıyor. Ama her birine ayrı aidiyet vererek anayasaya bunu soramaz. O işte bu bir şans şimdi. Ben bu açıdan bakıyorum. İki, genel af konusunda bir şans. Bunu yaparsa. Ama Türkiye'nin Suriye'deki şeyleri falan da bu ilk baştaki gibi Suriye Fatih'i biz belirliyoruz, buranın abisiyiz, bizden başka falan onların hepsi hikaye. Çünkü bu aynı zamanda Amerika ve İsrail'in baskısıyla yapılmış bir operasyon. Abdullah Öcalan'ın ya da Bahçeli'nin böyle Abdullah çok enteresan devlet bey de bunu söyledi filan. o değil. Bu çok çaplı bir proje. Uzun süredir hazırlanıyordu. Ve ben size bunu defalarca anlatmaya çalıştım. 10 yıldır, 12 yıldır. Benim ilk kitabım Türkiye'ye geliyor. Bunu anlatıyordum zaten. Bugünlere gelecekti? Bunları biraz bir olayları daha böyle irdelemeye çalışanların gördüğü Türkiye'de bir ben görüyorum falan diye bir şey yok. Bunu Türkiye'nin gerçekten inceleyen, araştıran, bir biraz kafaya olan herkes bunu zaten görüyor yıllardır. Biz buraya doğru geliyordu. Yani dünkü tamamen bir show. Dem partide bu işin figürünün korumanken yani en birine yaptıracaksın? Zaten sevinci görüyorsunuz. Yani Pegaga silah bırakıyor diye Diyarbakır'da niye insanlar sevinç çalıklar at? Böyle bir dertleri yok. Hayır. Yeni kazanımlar geliyor. Artık federasyon bitti. Çürüyor o zaman. Yıllardır. Öyle özel bölgeymiş. Ayrı muhtar bölge falan yok. İşte Suriye'nin kuzeyinde Kürt devleti kuruldu artık. Ve buna Türkiye'nin karşı çıkması da mümkün değil. Uluslararası konjonktür gereği karşı diyeceğim. Çünkü artık orada o olacak değil. Bu Türkiye'ye zararlı mı? Ha, o için şimdi tart. Öyle, öyle bir devletin olması Türkiye için bir tehdit mi değil mi? Yakın zaman, orta vade, uzun vade otur dışın. Ne olabilir? Onlara hiçbir şey demem. Ama şu anda yapacakları bir şey yok. İşte Erdoğan'ın iktidarı hem yerini perçinlemek için hem de bir sıra kamuoyunu olarak, öyle, oyalamak için bunu çıkarın. Çünkü Erdoğan'ın önünde bir yollar. Ya direnecek ben Cumhurbaşkanı olarak çünkü o cümlesi eleştirildi ve şey oldu biliyorsunuz. Yani dikkat çekti. Yani biz de bu görevlerde sürekli kalacak halimiz yok. Yani mesela Allah hakkın rahmetine ulaşınca filan diye sanki görünceye kadar bu makamda kalacağım gibi söyledi. Ona öyle yorumlatıyorlar. Hayır öyle değil. Erdoğan'ın elinde içi yolu arkadaşım. Ya direnecek ve tek adamlığa devam edip 2027'ye kadar işi süründürüp ondan sonra aday olup kazanmayı planlıyor ya da demokratik sisteme geçecek. Ha bu demokratik sisteme de yarı başkanlıkmış, güçlendirilmiş başbakan bunun için bir formüller arayacaktır. O ayrı mesele. Ama çok iyi biliyorum. Seçimi kazanma ihtimali yok kardeşim. Ben bunu çok bakın bu bir tahmin falan değil. Bu bir teşhis. Erdoğan'ın artık tek başına Cumhurbaşkanlığı'nı kazanma şansı yok. Yani %50'yi tek başına geçme şansı yok. O halde rota değişikliği yapacak. Ha, onu kendine en yararlı olacak şekilde. Parlamenter sisteme geçtim. Geçtiğimde de partim birinci ya da ikinci oldu. Ben her durumda iktidar alternatifiyim. İktidara yapışabilirsem gücüm devam etsin. Yapışamazsam o zaman da soruyor yok. Parlamentoda ana muhalefet diye oturur. Hava atar. Yani onun, ister gelin ister gelmez falan. Yani o ayrı bir şey. Ama Erdoğan'ın başka çaresi kalmadı. Onun için dün de söyledim. Yani CHP'de adaylık madaylık ya bırak. Başka artık patinaj yapmayın. Bak bize CHP temkinli yaklaşım. işte parlamentoda çözülsün. Bir yerle doğru yani şimdi de zaten karşı çıkmaması gerekiyor. Yapmaması da gerekiyor. Umarım yani bu ara güre içinde yanlış kararlar almayacaklardır. Almamazlar. Ve en sonunda şeyi söyleyeyim. Devlet Bahçeli bak hala ortada yok. Çünkü kızıyorlar filan hemen küfür kafirler, Ben sen dinimize bizim bir din, din, şeyimize başkanımıza dini satacak falan filan. geç arkadaş geç. Bahçeli nerede? Bak en önemli gizim. Değil mi? Bahçeli'nin çıkışı yani ona yaptırılan çağrı üzerine yani kendi kafasına falan değil. Yani kimse beni inandıramaz. Ve zaten bütün de açık. Yani Amerika Amerika dediler ki bu kim yapar? Abi en bu. Hani bir işi en muarızına yaptırırsın diye bir şey vardır ya. Hani ona vereceksin. O yapsın. E, bu görev Amerika Bahçeli'yi görevlendirdi. Yaptı. Şimdi nerede? Bütün bunlar bitsin diye mi bekleniyor sağlık durumuyla ilgili açıklama? E, ben de merak ediyorum. Vatandaş da merak ediyor. Yani böyle kuru kuruya efendim bir sağlıklıdır. Görecek o işte MHP düşmanları, e, Bahçeli düşmanları mahcup oluyor. Ya mahcup olmak falan değil. Ve işte bu kadar önemli bir günde Bahçeli'nin daha mesajı yok biliyor musunuz? Bak hastalandı söyle yok askıda buğday yok efendim işte bir, bir, şey daha yaptı açıklamalar falan yaptı. E bugün Şenin Zafer'in bak Nobel e adayı bile gösteriyor. değil mi bir gazeteci Nobel adayı o Nobel e adayı olsun diyor Barış Barış ödülüne. E nerede Bahçeli? O için MHP artık bırak artık kardeş kıvırmayın. Bahçeli ağır bir hasta da olabilir. Ya bunun bir şey yok ki sağlık ya hepimizin başına gelebilir. Neyi, neyi saklıyorsunuz? Onu da açıklanması Gerek yok diyorum. E, i̇ktidarın e, o mağduriyetle seçim kazandığı bir 22 yıl boyunca aynı mağduriyeti sürdürerek, bıkmadan üşenmeden sürdürerek e, hele kalmayı başardı bir 28 Şubat süreci. Tabii ne çok zaman geçti. Belki bu izleyicileri hiç hatırlamıyordur bile. Ya da ne oldu ne bitti. Ee, ya, yani yaşamıştır da insan tabii unutuyor. E, hoş bir dönem değildi doğru e, ama bugün çekçilerin mağduriyet edebiyatı yaptığı gibi de böyle e, İslam dininin e, yok edilmek istendiği, tüm bandı bacıların yerlerde sürüklendiği falan bir dönem de değildi. Bugünün e, anayasal hükümlerine göre sadece üniversitelerde e, kamu alanında e, türbanlı olamazsınız diyerek ve kız öğrenciler engellemiyordu. Zaten bütün şey oradan başladı. AKP 1991'den itibaren o zaman refahtı tabii. Kadını keşfetti aslında ve kadını sürdü. Yani o tarihe kadar sorun var mıydı? Vardı ama hani böyle çok aman aman büyümüyordu. herkes kabullenmişti ya da zaten ee, o tarihlere kadar yani 80'li yıllara kadar özellikle 80'li yıllara kadar dince kesim böyle kadını e, ee, okula göndermek istemezdi, evinde oturacak, şoka bile çıkmasına izin vermezdi. O için yani genel olarak toplumda da böyle bir çok aman aman bir rahatsızlık yoktu yani. Zaten e, o dinci kesim de kendini çok e, gerçek Müslüman zannedenler, işte o tarikatlar, cemaatler, şunları bunların etkisiyle e, kızlarını okula göndermezlerdi. Bunun için bir sorun yoktu. Ama 80'lerin ortasından itibaren e, bu dinci radikal İslamcılar da işte İsmancılar daha doğrusu bu, siyasal İslamcılar kadını keşfettiler. Ya toplumun yarısı kadın. E, biz bunları niye sürmüyoruz diyor. İşte ondan sonra bir şey şeferberliği başladı işte. Ve genellikle üniversite mesela üniversiteye kadar hiç sorun etmiyor vardı. Yani kızlarımız tamam ilkokul ortaokul falan ama yani GSB artık bloğa ermiş genç kızlar. Yani hiçbiri Aileler türbanınla gideceksin Başını örtüp gideceksin falan demiyordu Zaten o çok da Kendini Müslüman görende hiç göndermiyordu Hani o eğitim başladıktan sonra da Ama Bir şeye kadar ki lisede 17-18 yaşında Hepsi artık ermiş Ergemliğe ulaşmış genç kızlar Ve öyle bir dertleri yoktu Sadece 19 Mayıs'larda e işte tabii nişeliler katılıyor ya şeylere, törenlere vay efendim işte e, kolsuz çişörtlerle çıkıyorlar mini etek giyiyorlar falan diye e, e, bir takım moruldanmalar hatta böyle e, anam, hele 80'li yıllarda falan iyice yükselen bir şey gösteriyorlardı tepki. Ha, ama işte 90'lı yıllardan itibaren e, Refah Partisi'nin de yükselişe başlamasıyla e, birlikte kadının daha aktif kullanılması ve türbanıyla gösterilmesi e, projesi e, uygulandı ve işte e, tabii bunun en hassas devlet dairelerinde henüz cesaret edemiyorlar ama üniversite, üniversite eğitim tabii bir şey de çok ne Eğitim de çok önemli bir şey. Yani siz efendim başında örtü var diye bir insanın eğitim hakkını nasıl elinden alırsınız? Oradan nice işte mühendisler, doktorlar, hukukçular, öğretmenler çıkacak. Siz bunlara nasıl engel olursunuz? Yani işin biraz tabii dümdüşal tarafında kullanarak müthiş bir kampanyaydı. İşte yeni şey şu an buna karşı üniversitelerde sadece bir, bir işte o zaman şimdi böyle çok özgürlükçü böyle kendini demokrasi Erdoğan'ın e, falan olan yazar çizer takımı. O zaman hep şunu diyordu. Ya kardeşim biz e, genç kızlarımızın eğitim hakkını savunuyoruz. Yani kimse şey, yok devlet memurları da yok efendim askerler de polisler de e, kadınlar türbanlı olsun falan demiyoruz ki. Yoksa Hacen olmaz. Ama eğitim hakkını nasıl alırsın? Tamamen bu. Hani bunlardan biri Ahmet Hakan'dır. Yani bir geçmişteki yazıdan okursa ben utanırım bilmem ama. Hani o zaman öyle diyorlardı. Ha şimdi sorarsan efendim o gün itibariyle öyle demek zorundayız falan derler. Yok öyle değildi de Hepsinin temel amacı aslında Türkiye'yi bir İslam devletine dönüştürmek ama işte adım adım bunu keşfettiler. İşte Fethullah Gülen cemaati burada çok önemli. Onların yarattığı bir operasyondur bu. Beşer Fetullah Gülen 28 Şubat döneminde öğrencilerin türbanlı okula gitmesinin çok da mecburiyet olmadığını falan söylüyordu. Çünkü daha uyanıktı onlar. Yani türban olayını öne sürmek yerine yavaş yavaş biz kadrolaşıyoruz kardeşim. Bak bütün kendi adamlarımızı böyle ya da böyle sınavlarda yardım ederek, destek vererek, şu yaparak, bu yaparak sızdırıyoruz zaten. Yani devlete sızıyoruz. Ne diyordu? Her yerde biz olacağız ama asla kendinizi göstermeyeceksiniz. İşte o bir planla bu taraftan türban tahrik ediliyor, öbür taraftan da aman plan veriyor. Ve böyle bir mağduriyet yaratıldı. Bakın 22 yıl geçti hala aynı muhalefet. Hala bir şey olunca 20-27 Mayıs işte 28 Şubat yok işte türban, türbanlı bacalarımız falan edebiyatı sürüyor. Ha o dönem çirkin şeyler yapıldı mı? Yapıldı. Yani onu ki o dönemde ben şiddetle karşı çıkanlardanım çünkü şunu görüyordum. Ya burada tehlikeli bir gidiş var. Türkiye siyasal işlama doğru götürüyorlar. Merkez sağı yok etmeye çalışıyorlar. Çünkü o zaman işte DYP'de Tansu Çilleri hükümeti var, ANAP var falan. Onlar sağ unsurlar. Ya dedim ki bak merkez sağ Türkiye'de kayboluş ve bu daha siyasal e, İslam kesime kayarsa Türkiye birdenbire kabuk değiştirir. Onunla şey yapıyordum ve bitiş bir savaş veriyordum. Ve o yüzden yani gerek o dönemin işte TÜŞİAD'ı, askeri ve tabii medya kuruluşlarında ışkına uğradım. Ve uzun bir süre... 28 Şubat tavrım nedeniyle de hani işsizlik yaşadım, açıkta kaldım, çok eziyet de çektim. Ya yani bunu bilen biliyor zaten. Ama sonuçta ne oldu? O günkü o benim direnişim, o e, anlatmaya çalışılan Ya yani yanlış yapılıyor. Bu, bu, bu şekilde yapmayın bunu dediğin. Ve ne oldu? AKP iktidara geldi. Dedem tahmin ettiğim gibi merkez sağ yok oldu. Bakın bugün yeni kurulmaya çalışılıyor. O da biraz fazla milliyetçi Böyle bir Türkçü falan havaya bürünüyor. Yani bir klasik merkez sağ ideoloji değil. Daha böyle radikal Avrupa'daki gibi işte hani ırkçılığa belki kaçacak kadar aşırı milliyetçi akımlar sağ merkez sağ gibi algılanmaya başlandı. Ama sonra ne oldu Türkiye'ye? büyük bir şekilde e, siyasal şehsal İslam'a kaydı. A, oy olarak işte AKP bir dönem yüzde 45'lere 47'lere kadar falan çıktı ama bugünkü e, manzaraya baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi dahil hepsi bu siyasal İslamcı akımın ve ideolojinin etkisi ve baskısı altında. İşte bu nedenle zaten mesela CHP'de büyük tartışmalar var. Kardeşim parti Atatürk'ü unuttu deniyor. Layıklıktan hiç söz edilmiyor deniyor. Yani bugün layıklıktan konuşmak Efendim işte okullardaki eğitim sistemini eleştirmek filan bir anda halka kim ve nefrete e, etmek, ayrımcılık yapmak e, ve işte dini değerleri aşağılamak falan gibi algılanıyor. Yani bugün kardeşim böyle, yo, yo, ilkokulda ortaokulda türban mı takılır derseniz dediğiniz an savcılar harekete geçiyorlar. İslam dinine hakaret falan diye. Onun için de CHP bile kendine siyasal İslamcılara da hoş gelecek bir Foto da konumlandırmaya çalışıyor. Onun için işte İmamoğlu'su da Özgür Özer'i de zamanında Kılıçdaroğlu'su da hepsi böyle bir fotoğraf verecekleri zaman hemen bir yanda ya sonunda ya da sonunda mutlaka bir çurbanlı kadın koyuyor. Ya bak biz hiç karşı değiliz bunlara filan. Ya böyle göstermelik şeylerle olmaz. Saçmalık ama ne yapalım? Türkiye'yi bu hale getirdiler. Bir 28 Şubat hatırlatması yapmak istedim. 28 Şubat'ın bazı uygulamaları özellikle büyük sermaye Çişiyat başta olmak üzere ve o dönemin hakim medyası işte sabah hürriyet grupları e falan da katkısıyla asker çok güzel kullanıldı. Asker o dönemde de hakikaten yani bir, bana böyle bir şey geliyordu. <laughs> Askerin bir şeyi yoktu. Asker korkusu yaratılıyordu. Bunda hoşuna gitti işte o dönemin komutanları çevik falan falan hoşuna gitti onlar da böyle yani. yani. Çünkü herkes gidiyor işte paşam bize aman ha bu dincilerini bırakma falan. Onlara böyle gidiyorlar, sarılıyorlar işte ağlaşıyorlar filan. onların da hoşuna gidiyordu ama hani hep ki asker bizzat. Hayır o değil. TÜSİAD ve büyük medyanın, o zamanki e, ana halkın medyanın ortak eylemidir. Askerde bu işte çok güzel piyano olarak kullanıldı. İşte ondan sonra da o çok güzel kotarıldı o cemaat. O kadar iyi ilişkiler değildi ki medyayla.